Merkezden. Kimin talimatıyla?
Belediyenin
Belediyede kim verdi yani? Başkan yardımcısı mı verdi? Belediye Temizlik İşleri Müdürü mü?
fen, fen, fen işleri mi?
Fen İşleri Müdürü mü? Fen İşleri Müdürü'nün talimatıyla topladığınız İlkadım bölgesine de köpekleri atıyorsunuz. Bu arada İlkadım Belediyesi zabıta ekipleri kişileri e, tutanaklarını tutuyor. Jandarma da yolda. Köpeklerin atıldığı mevki ise İlkadım kırsalı Gürgen Dağı mevki, ormanlık, dağlık arazi.
Kaldıramıyorlar. Orada şey ileride, ileride, ileride. Aç oraya oradan bak. Ha.
Bir gören de.